Teknohead'den herkese merhabalar. Ben Ediz.
Ben Mert.
Bugün sizlerle birlikte gizli profillere Instagram üzerinden bakacağınız bir uygulamayı inceleyeceğiz. Öncelikle Play Store'dan Postegro uygulamasını indiriyoruz.
Zaten 2 MB'lık bir uygulama.
Uygulama indikten sonra açıp şartları kabul ediyoruz.
Ve uygulama karşımızda.
Uygulamanın gizli profiller dışında farklı özellikleri de var. Ancak biz gizli profiller üzerinden gireceğiz. Gizli profilleri görüntüleyene tıklıyoruz.
Daha sonra bizden Instagram'a giriş yapmamızı istiyor.
Kullanıcı adı ve şifreyi giriyoruz. Gördüğünüz gibi profil geldi. Şu an Mert beni takip ediyor.
Şimdi Ediz'i takipten çıkaracağım. Profiline giriyorum. Ve takipten çıkıyorum. Şu an Instagram'ımda Ediz yok. Evet, benim hesabım gizli bir profil.
Gizli.
Evet, gizlilik. Hesap gizliliği. Gördüğünüz gibi gizli hesap.
Şimdi tekrardan gizli profilleri görüntüleyene basıyoruz. Buradan görmek istediğimiz kişinin Instagram adresini yazıyoruz. Gördüğünüz gibi kilit işareti var. Tıklayıp biraz bekliyoruz. Instagram'da kişinin profili güncel bir şekilde karşımızda.
İstediğiniz kişinin profiline girip gizli olan içerikleri görebilirsiniz.
Güncel olduğunu göstermek gerekirse buradan profile girdiğimizde gördüğünüz gibi birebir.
Evet, buradan da kayıtlı olan hikayeleri görebilirsiniz. Uygulamayı indirmek için Play Store linkini aşağıdaki açıklamalarda bulabilirsiniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.